Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerden gelen görevleri bugün yerine getireceğim. Bu görevleri yerine getirirken de kulüp arkadaşlarımdan bir tanesiyle oynamak istiyorum. İlk görevimiz Mert Şükrü'den geliyor. Shelly ile maça gir, iki ulti açamazsan bir mega kutu aç demiş. Shelly ile maça gir, iki ulti dolduramazsan bir mega kutu açmamı istemiş. Baya baya insaflı. Bazen yorumlarda görüyorum işte on mega kutu aç, şu kadar kutu aç. Sıkıyorsa sen aç o kadar kutuyu. Maça gireceğimiz arkadaşımızın ismi Dark Alley. Gerçek ismi Mert. Bize bu görevi veren arkadaşın ismi de Mert. Acaba diyorum bu Mertler aynı Mertler mi? Ay ne gülerim o zaman, ne gülerim. Ne yapıyorduk? Ultimizi açıyorduk iki kez. Shelly ile maça girmek gerçekten çok zor. Ben Shelly ile maça girdiğimde genelde hep kaybediyorum. Yani ultiyi açabilir miyim ondan bile emin değilim. Çünkü Shelly ile tam bir berbat oynuyorum. Oo, ilk ulti açıldı neyse ki. Ben ulti açılınca niye bu kadar şaşırıyorum? Tamam, ikinci ultiyi de açtık ya, yazın ya yazın. Oha, cacık oldum. <laughs> Cacık ettiler beni ya. Kanka koç koç koç. Oy oy Mert kusura bakma ya. Hiç güzel oynayamadım. Shelly ile hiç bir başarım yok. Aslına bakarsanız bugün öyle pek oyun havamda değilim. Ama yine de video çıkarmam gerekiyor. Aa, şu dinamik var ya beni kriz etti. Cinnet geçireceğim şimdi. Yalnız o kadar berbatım ki neyse ki en başından iki tane ulti açabildim. Ya taktılar bana ya. Kanka ne olur gel, yalnız kaldım ben buracıklarda. Yalnız bu da taktı bana, öleceğim ben. Nerelere kaçacağım? Allah'ım gaz var, gaz gaz gaz. Bırak bir peşimi be. Of kankam geldi neyse ki. Üçüncü ultime bu kaçıncı? Kanka al onları, al onları, al onları, öldür onu. Jacky'yi alırsın, alırsın Jacky'yi alırsın. El Primo zıbam diye koydu yemin ederim Mert'in ağzına. Nasıl öldün öyle? Ya Jacky'yi tam alıyordun var ya, orada Jacky'yi alsaydın, arkana dönseydin olurdu ama Mert olmadı. <laughs> Olsun, çok eğlenceliydi. Gerçekten çok eğlendim seninle maç yaparken. Ay Vatan Candır, çok teşekkür ederim. YouTube'da böyle güzel yüzler görmek ne güzel demiş. Ya bir de başarılar dilemiş. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Tamam. Şimdi bu güzel yorum ve güzel teşekkürün ardından diğer ikinci görevimize geçelim. İkinci görevi bize Harun Alican vermiş. Harun çok karışık yazmışsın ya. Cidden. Bunu yazarken farklı işlerle falan uğraşıyordun herhalde. Rico ile hesaplaşmaya giriyoruz arkadaşlar. dört kill alamazsak eğer Harun'a istek göndereceğiz. Hadi girelim. dört kill alalım Rico ile. Yani Rico iyidir ya. Sakız makinesi diyorum ben Rico'ya. Hadi bakalım Harun alabilecek miyim bilmiyorum. Görelim. En çok elması ben istiyorum. Evet. Kanka nereye gittin? Neredesin? Göremiyorum seni. Ha, buradasın.
Biraz geç gördüm sanki. Kanka bunu niye açmadın? Bana mı bıraktın Mert? Bana mı bıraktın o kutuyu? Oo, robotlar robotlar var. Jacky, Colt, Colt niye orada duruyorsun? Bir de isabet ettirebilsem var ya, of süper olacak. Bak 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 bak. Hareketlere bak, hareketlere bak Jacky. Allah beni yedi. Kanka kaç, sıkıştıracaklar senin. Kaç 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 kanka. İçlerine içlerine gidiyorum. Neyse ucuz kurtuldun. Ay Colt sana taktı. Neyse gitti. Hani nerede, niye gelmedin? Çabuk ol hadi, iki bir. Okey geldim. Hop yeniden doğdum. Evet sen mi beni öldürdün? Gel. Gel ben de seni öldüreceğim. Aa, bir vurabilsem öldüreceğim de vuramıyorum. Allah robot düştü peşime. <laughs> Yine ya of ya. Olacak şey mi? Bak iki adam bir robot takıldı arkadaşının peşine ya. İnsaf tek buldunuz tabi, saldırın Mert'e. Mert ne istiyor bunlar senden? Evet arkadaşı ekle. Aa, eklemeye çalıştığım oyuncu bulunamadı. Kanka I D'ni yanlış falan mı verdin? Bir daha deneyeceğim. Arkadaşı ekle. Aa kanka sen bence Haruncum yanlış verdin herhalde. Giremiyorum. Olmuyor. Ben onun yerine bence bir kutu açayım. Sen bana yine e, I D'ni yolla, ben sana istek yollayacağım. Şimdi gelin birlikte şöyle güzel büyük bir kutu açalım. İçinden de şöyle yeni bir savaşçı gelsin. Mert'i kovdum. Büyük kutumuzun içinden bakalım ne çıkacak. Mert çok teşekkür ederim. Bu arada altmış bir altın, dokuz Poco verdi. Barley'den artı on bir puan. Piper geldi artı on bir. Uuu, üçte elmas geldi ha, çok iyi. Şurada bir tane de küçük sandığımız var. Pek ümitli olmasam da bakalım içinden ne çıkacak. on üç altın. Colt altı, dört, altı, altı, dört. Ay söyleyemedim. Rosa artı altı. <laughs> Bir Colt'un kaç tane çıktığını söyleyemedim. Şaka gibi. Hatta koş koş koş. Bak burada kimler var kimler. Oo Shelly var. Aa şöyle Shelly'yi ben alacağım. Gel kanka sıkıştıralım. Sen oradan git, ben buradan gideceğim. Gel daha niye dönüyorsun? Sıkıştıracaktık işte yukarıda. Yalnız o gidici. Shelly gidici. Gel Shelly, Shelly, Shelly. Seni ben alacağım yavrum. Allah. <laughs> Bak şimdi de ben tırstım. Yelda tek başına gitme Yelda. Neyse ben Yelda yalnız. Yelda. Yelda sen neymişsin ya? Ama ama korkuyorum Yelda. Bak ben yakın dövüş sanatçısıyım. Gel kız buraya. Gel daha gel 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 gel. Kovalayalım onu. Bir bize ekmek çıktı. Allah bu ne bu ne, bu ne? Sen nereden çıktın? Yelda ben öleceğim. Topla elmaslarımı Yelda. Kaç oradan Yelda.
Şu dinamik olmasa hesaplaşmada ne iyiydi ama. Ya daha vallahi çok efsanesin ha. Gel kızım gel. Aa, yedim seni. Bak canım. Ay benim kankam gitti. Allah. Lan hareket etmiyor telefon. Dinamik, dinamik, dinamik. Gel buraya dinamik. Hadi be. Hadi be. Ya olacak şey değil ya. İkisinin ortasında. Ay Yelda geldi. Yelda ne ara geldin? Ben maç bitti sanıyorum. Oo Yelda, Yelda gitti ya. Of, maç alabilirdik ama inanılmaz zordu. Olsun, ikinci olduk. Artı yedi kupa aldık. Yalnız Ömer'le gireceğim maçta savaşçımı değiştirmek istiyorum. Barley alacağım bu maç. Jacky'nin önüne çıkanın Ömer'in önüne geçene böyle asit atacağım önüne. Geç bakalım geçebiliyor musun? Kulaklık da burada ne kadar çirkin sallanıyordu az önce. Ay. Ömer, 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 Ömer. Nereye gittin Ömer? Oh, açıldı ilk kutumuz. Ay dur, yanlış yerlere gitme. Ömer, ne güzel zıplaya zıplaya geliyor Ömercik. Oh, Ömer birinci olalım ya, kurban olayım. Ne olur. Harikasın. Eyvah, eyvah, eyvah. Ömer, Ömer, Ömer. Ömer sen bayağı... Ay ben nerelere atıyorum yahu. Bir de hareket ettirsem şu telefonu bayağı güzel olacak da. Ay, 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 ay. Ay ben gittim Ömer kaç. Ömer sen efsanesin de ben oynayamıyorum kuzum ya. Ömer uzaklaş. Öldür o robotu, öldürürsün. İşte benim adamım ya. on iki yük topladın. Sen bir şahanesin Ömer. Oo Frankenstein. Ben onun... Ya hep beni öldürüyorlar. Ömer sen nerelerde geziyorsun Ömer? Ömer senin peşine mi düştü bunlar Ömer? Güzel kaçıyor ya. Tın tın zıplaya zıplaya kaçıyor. Hadi alırız. Ay ben yanlış yerlere attım süper gücümü, ultimi. Telefon bozuk, telefon ondan. Aslında bu Barley'de karakterin nereye gideceğini önceden tespit etmek gerekiyor bence. Ay bir koşamadım. Hadi be. Öf be. Güzel aldık aldık. Hadi hadi. Şu Poco'yu da alırsak. Ben inanıyordum Ömer'le birinci olacağımıza. Yani gerçekten bugün Ömer sayesinde birinciliğe oturduk. Teşekkür ederim Ömer. Çok sağ ol. İki tane kutumuz var. Hemen o kutuları da açmak istiyorum.
on dört altın verdi. Nita'nın altı artı puan geldi. Jacky artı altı puan. Çok iyi. İkinci kutumuzdan neler gelecek bir bakalım. Hani bir açar mısın? Bir tane ya. Bir tane kart var. Çok bir şey istemiyorum. Vermedi. Aç gözlü. Ben aç gözlüyüm. Ay konuşamadım. Ömer'in de söylediği gibi gerçekten çok güzel bir maçtı. O kadar az like var ki. Sizden ricam lütfen videoyu izledikten sonra like atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.